Demek bu mümin bu dünyada sebeplere müracaat edecek, gayret edecek, sebeplere müracaatı fiili bir dua bilecek ama neticeyi Allah'tan bilecek. Yine İşaratül İcaz'da şöyle bir ifade var. Diyor, mahaza, bununla birlikte yüksek hissiyat ile güzel ahlakın neşv-ü neması gelişmesi ancak mücahede ve içtihatla olur. Savaşmak, cihad etmek ve gayret etmekle olur. Evet, sağ el daima çalıştığı için sol elden daha kuvvetlidir. Öyle midir? Tabi sağlak mı diyorlar onlara? Sağını kullananlar için. Bazısı devamlı solunu, solak diyorlar onlara. Onda solu kuvvetli. Daha hangisi çok çalışırsa o ne yapıyor? Kuvvet kazanıyor. Demek çalışmak. Ve bir hükümet mücahede ettikçe cesareti artar. Terk ettiği zaman cesareti azalır. Ve bin netice cesaret de, hükümet de söner, mahvolur. Ve keza her şeyin ve her işin, çok mühim, her şeyin ve her işin tekamülü, kemale ermesi zıtlarının mukabele ve rekabet etmeleriyle olur. Yani rakibi olmayan bir güreşçi düşünün. Kabiliyetleri inkişaf eder mi? Üstadımız ne diyor? Serçe kuşunun istidatları inkişaf etmesi için Cenab-ı Hak atmaca kuşunu ona musallat etmiş. Şimdi atmaca olmasa serçe. Hangi kabiliyeti gelişir ki? Ha oradan gelecek, buradan gelecek, öyle uçayım, böyle konayım, oradan kaçayım. Bütün istidatlar ne oluyor? İnkişaf ediyor, gelişiyor. Yeni yeni haller çıkıyor değil mi? Demek kuvvetin de bu sırrı var yani. Allah bazen kuvveti batılın eline vermekle, Müslümanların kafasına onlar vurmakla ne oluyor? Uyanıyor ya. Böyle bir hadisi kutsi meali okumuştum. Diyor ki Rabbimiz, idarecilerinizin dizginleri elimdedir. Onlar size zulmettikleri zaman onlara küfretmekle, onların aleyhinde bulunmakla meşgul olmayın. Bana karşı vaziyetinizi düzeltin. Onları size hizmetkar ederim. Demek yani o her batılın galebesinde mümin şöyle bir kendine dönecek ya.
Acaba ben ne ettim de bu başıma geldi? Acaba Rabbimi nerede üzdüm? Hani meşhur bir hikaye vardır. Yani hikaye değil, hakikattır yani. Çoğunuz da biliyorsunuz ama hızlı hızlı geçeyim. Bu Ebu'l Vefa Hazretleri var, evliyadan bir zat. Çocuğu çuvaldızla sucuların testilerini deliyormuş. Şimdi evliya çocuğu olduğu için bir iki ses çıkarmamışlar ama çocuk azıtmış. Önüne geleni dumanını attırıyor. Gelmişler demişler ki ya Hazret böyle oluyor. Tamam demiş. Zararlarını ödemiş onların. Sonra sabahtan akşama bütün geçmiş hayatını şöyle gözünün önünden geçti. Ne yaptım da çocuk bu hale geldi? Bulamamış bir şey. Akşam eve gelmiş, hanım bizim çocuk böyle böyle yapıyor. Ben demiş sabahtan akşama kadar bütün ahvalimi kontrol ettim. Nefis muhasebesi yaptım, bir şey bulamadım. Demiş bir de sen bak haline. Acaba bir şey var mı? Nereden kaynaklanıyor? Hanım şöyle biraz düşünmüş, bulmuş. Demiş ya ben hamileyken işte falan komşuya gittim, orada bir meyve gördüm, aşerdim, istemeye utandım. İğneyi batırdım, suyunu emdim. Hanım demiş senin iğne olmuş çuvaldız. Hemen demiş git helallik al. Fesubhanallah. Helallik alıyor, çocuk o halini bırakıyor. Fesubhanallah. Yani biz de ne yapıyoruz? Kabahati filan, onun yüzünden falanın yüzünden. O kadar kolay ki başkasına suç atmak, başkasını karalamak o kadar kolay ki. Halbuki tarz bu değil yani. Değil mi? Yusuf Aleyhisselam öyle diyor. İnnen nefse leemmâretun bissû. Ya nefsim kötülüğü emrediyor. Hani Firavun şey yapmış, onu beraat ettirmiş. Bütün o hanımlara sormuş. Suçlu kim? Demişler ki suçlu biz, o masum. Suçlu biz, o masum. O anda onu söylüyor. Ve mâ überri'ü nefsi. Ben nefsimi temize çıkarmam diyor. Bak şimdi benim nefsim de kötülüğü emrediyor. Ama Allah merhametiyle beni muhafaza etti. Evet. Her şeyin ve her işin tekamülü zıtlarının mukabele ve rekabet etmeleriyle olur. Mesela hidayetin tekamülüne dalalet yardım ettiği gibi imanın tekamülüne de küfür yardım eder. Çünkü küfür ve dalaletin ne derece pis ve zararlı olduklarını gören bir müminin imanı ve hidayeti birden bine çıkar.